Herkese merhaba. iki bin yirmi dört Macaristan Bucaş'ta yapılan e, Türk Kurultayı'ndayız.
Ott azért messzire el lehet látni. Tehát amikor azt látták a, a csikósok, hogy esetleg picit rakoncátlankodik a ménes, akkor fölállt a hátára, hiszen nincs egy fa, nincs egy, egy templom torony, ahova fölmászna, a lova hátára fölállván belátja egy bizonyos szintig a, a pusztát.
E, muhteşem bir görüntü var. E, bütün Türk dünyasının çeşitli yerlerinden gelen Türk grupları burada e, kendi kültürlerini sergiliyorlar. E, yöresel e, oyunlar gösteriliyor ve biz de e, Ural-Altay e, Dil e, Kültür Dernekleri Federasyonu olarak buradayız.
Egy pillanat, szeretném bemutatni a csikósainkat, legények, ha halljátok a neveteket, és utána folytatjuk majd.
Sayın Genel Başkanımız e, Mehmet Emin Kaya şu an karşımızda. Sayın Başkanım, e, ne düşünüyorsunuz bu kurultay hakkında?
Kérem, hogy léptessen majd előre. Svéger Ferenc Benji,
Ya kurultaylar Türk milletinin heyecanın dorukta olduğu yerlerdir.
Kubanc hétesztendős Nónius Félvél heréltével, ő egy tradicionális bugaci csikós öltözetben van.
Seneden seneye toplanılan o ülkedeki, o Türk ülkesindeki meselelerin Aksakallar Meclisi huzurunda görüşüldüğü, tartışıldığı ve gelecek bir yılın çalışmalarının, planlarının, projelerinin yapıldığı heyecanlı toylardır.
Nézzék meg, kezdjük fölülről, a bugaci csúcsos kalap, a dísze az itt őshonos árvalányhaj, a bornyúszájú, azaz bőszájú ing, a bőszájú gatya, a pitykés lajbi, fekete lajbi, vagy az ünnepeken veres vagy bordó,
Kurultaylar çok önemlidir. Kurultaylar resmi Türk milletinin, o obanın, o imparatorluğun, o beyliğin, o hakanlığın milli meclisidir kurultaylar.
csizma, és a bugaci csikós szőrén üli meg a lovat.
Meselelerinin tartışıldığı, görüşüldüğü, halkın halının hatırının sorulduğu, halkın durumunun değerlendirildiği, neler yapılabileceğini, halk mutlu mu değil mi, Aksakallar Meclisi huzurunda tartışılan, Hakan'a da savunma hakkı veren kurultaylardır.
Minden bugaci csikós. Ezzel szemben a kék festőben lévő Mód Gergő, Lidércel kilencesztendős magyar félvér heréltével köszönti önöket karikása föltartásával.
Hakan bu e, ehemmiyeti, bu gerekeni yapmıyorsa, bu yetkide, bu güçte değilse hatta Hakan değiştiriliyor Aksakallar Meclisi, e, Aksakallar Meclisi tarafından.
Tehát nézzék meg alaposan, a hortobágyi csikósok öltözete egészen más. Ez a hortobágyi pörge csikós alap a fején, és darutol a dísze, nem úgy, mint a bugaci csikósnak az árvalányán.
Kurultaylar bizim ruhumuzdur. Bizim milli heyecanımızdır. Kurultaylar çok önemlidir. Bu kurultayların devam etmesi, hele hele bu Macar Turan Kurultayı e, yeniden bize bin sekiz yüz otuzlar ruhunu, Türkçülük, Turancılık ruhunun yeniden uyanışı, dünya Türklüğünün yeni bu ideal, bu fikir etrafında toplandığı bir kurultaydır, bir hediyedir bize.
Darutoll a dísze, Garai Lajos bátyámtól tudom, hogy balos darutollnak kell lennie, tehát balos pördületű darutollnak kell lennie, mert a Hortobágyon a darvak őshonosak vonultukban, és a darvak dobnak el szárnytollakat, evezőtollakat, de nagyon ritkán dobnak el balosat.
Bunun için biz Turan Başbuğu András Biro Bey'e minnettarlığımızı sunuyoruz.
Hogy ez miért hozta így a biológia, ezt nem tudom megmondani.
Minnettarız ona. Bu da bize Tanrı'nın bir lütfudur. O çocuk bir vesile, bize bir lütuftur bu.
Tehát van a, az öltözete a kékfestő, ugyancsak bornyúszájú ing, a ö, bőszájú gatya, csizma és sarkantyú, de csak a bal csizmáján.
Bu kurultay, bu kurultayın kıymetini iyi bilmek, bunu iyi değerlendirmek ve umarım ki bu tür kurultayların sayısı fazlalaşır, fazlalaşır Türk dünyasında. Daha güzele gideriz, daha birliğe ve bütünlüğe gideriz. Böyle bir temenni için ben tekrar Başbuğ András'a ve o değerli ekibine, bütün ekibine can yürekten teşkilatımız, dava arkadaşlarımız ve Türk milleti ve Türk dünyası adına teşekkür ediyorum, minnettarlığımı sunuyorum.
Remélem, hogy ő jobbkezes. Még egyszer menj vissza, légy szíves, mert szeretném még tovább fokozni a, a élményt. Tehát, hogy miért van csak a, a baloldali csizmáján a sarkantyú?
Biz teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Başarılar diliyorum. Sağ olun.